I think that what is being done
Şu anda aslında doğru şeyler yapılıyor. Çinliler olağanüstü işler başarıyorlar. Hastalığı izole etmeyi başardılar. Bu sayede hastalığın yayılma hızı yavaşlayacak ama yayılma durmayacak. Dolayısıyla bu virüs eninde sonunda tüm ülkelere yayılacak.
Will probably spread to all countries.
Ve o zaman da yapmamız gereken şeyi yapacağız. Domuz gribi salgınından tecrübeliyiz. Hasta olanları tedavi edeceğiz. Elimizden gelen bu.
We have no vaccines.
Bu hastalık için aşımız yok ama muhtemelen yakın zamanda tedavi için gerekli ilaçlar bulunmuş olacak. Tabii hastalık yayıldıkça hastalığın sandığımızdan daha az ölümcül olduğunu göreceğiz.
Much lower than we think it is.
Why?
Because a lot of mild cases
Çünkü Çin'deki çoğu hafif vaka kayıtlara geçmiyor. Çin'de muhtemelen vakaların yarısı kayıtlara geçiyor. Hatta İngiltere'de yapılan bir örnekleme çalışması vakaların yalnızca %10'undan haberdar olduğumuzu gösteriyor.
Seeing 10% of cases. Then the
Dolayısıyla hastalığın ölüm oranı düşecek, pandemik influenza seviyesine gelecek. İşte bu nedenle bu aşamada hastalığın yayılmasını geciktirebiliriz, hastanelerimizi, sağlık sistemimizi hazırlayabiliriz. Muhtemelen birkaç ay içinde bu hastalık için 2009'daki influenza salgını gibi hazırlanmış olacağız.
Situation like with the influenza pandemic in 2009.
In how many countries have we seen this disease?
You have seen it in about 30.
Bu hastalık şu ana kadar 30 kadar ülkede karşımıza çıktı. Birçok ülkede görülen vakalar tek tük ve hepsi virüsü Çin'den kapmış.
All have links to China, and that is not really
Bu da büyük bir endişe değil. Çin'in dışında hastalığın yaygın görüldüğü endişe uyandıran tek ülke Singapur.
Singapore, where you have this
Dünya Sağlık Örgütü'ne göre Singapur'da 72 vaka kayıtlara geçti. Ve 50'si hastalığı Çin'le hiçbir bağlantısı olmadan Singapur'da kapmış.
A connection to China.
Yani görünüşe göre Singapur'da yerel düzeyde bir bulaşıcılık var.
Local transmission in Singapore, and if that
Bu başka ülkelerde de olursa o zaman hastalık yayılır.
Which are the riskiest countries in that case?
Well, if you the WHO
Dünya Sağlık Örgütü bu hastalık için uluslararası acil durum ilan etti. Bunun nedeni hastalığın yetersiz sağlık hizmetleri olan ülkeler için risk barındırması. Ama Singapur sağlık sisteminin çok gelişmiş olduğu bir ülke.
Very well organized, but you have countries like in Africa
Ancak Afrika ya da Asya'daki yoksul ülkelerde sağlık hizmetleri Singapur'daki gibi yeterince organize ve kapsayıcı değil. Bu nedenle muhtemelen bu ülkeler başa çıkamayacak ve pek çok vaka tespit edilemeyecek.
Able to deal with it, and a lot of cases will probably not be notified.
These people were patients who got the infection from the novel.
İtalya'da bu virüse rastladık.
They are imported
İki kişi Çin'den bir turla gelmiş, karı kocaydı.
Chinese people, wife and husband, traveling in Italy,
Turist olarak ülkemizi gezen kişilerdi. Bir turla beraberlerdi.
and they belonged to
Yüksek ateş ve öksürük şikayetleriyle hastanemize geldiler.
they were immediately underwent the test, virological test,
Gerekli testleri yaptık, biyolojik testleri. Çünkü Wuhan bölgesinden geliyorlardı. Hastalığın başladığı ve yayıldığı yerden.
a swab, nasopharyngeal swab, and the diagnosis was immediately done.
Ve bu virüse sahip olduklarını gördük. Bu kişileri hemen acilen karantinaya aldık.
All the people traveling
Onlarla beraber seyahat eden, onlarla doğrudan temas etmiş diğer turistleri de 14 gün karantinada tuttuk.
strict contacts with them were surveyed, were put in isolation themselves for 14 days.
Neyse ki onlarda bir bulguya rastlanmadı.
Luckily, no one of them developed infection, and they were able to go back in China.
Tekrar Çin'e döndüler. Diğer iki Çinlinin durumu ise ciddi. Benim enstitümde karantina altında, yoğun bakımda tedavileri devam ediyor.
The two Chinese persons have a very severe disease with respiratory failure, and they are currently in intensive care in my institute. We give them only antivirals.
Yoğun bakım dışındaki hastalara antivirütik ilaç veriyoruz.
We have experimental treatment with a novel antiviral that was used for experimental for Ebola.
Bu ilaç Ebola için deneysel olarak geliştirdiğimiz bir ilaç. Yoğun bakımdaki hastalara solunum desteği de sağlıyoruz, mekanik ventilasyonla.
But in intensive care, we also give respiratory support, mechanical ventilation, oxygenation, and all the hemodynamic drugs for
Solunum sistemlerini işler tutmak için gerekli ilaçları veriyoruz. Eninde sonunda bu hastalık için bir aşı keşfedilecek tabii.
circulation.
Ama mesele bunun ne zaman olacağı.
A vaccine, but the problem is when.
Şimdi yapılan tahminler bu aşının en erken bir yıl içinde geliştirilebileceğini söylüyor.
The vaccine could be available in 1 year.
Aslında her gün yeni, yeni bir haber geliyor. Az bilinen bir şey olduğu için. Örneğin bugünlerde bu banknotlar, kağıt paralar üzerinde bir takım panik oluşmaya başladı. Kağıt paraların dezenfeksiyonu gibi bir şey gündeme geldi ki bu çok anlamsız aslında. Çok gereksiz bir uygulama. Ama bu Çin'in yaptığı daha farklıydı. Çin tabii bir an evvel kısıtlamak için salgını çok çeşitli şeyler yapıyor. Ama bu birebir kağıt paraları dezenfekte edeceğiz anlamına gelmiyor. Kağıt paralarda ya da başka şeylerde zaten bu mikroplar sadece bir virüs değil, pek çok bakteriler olabilir. Dolayısıyla bir anlam ifade etmez ama gündemi meşgul edebiliyor. Benzer şekilde çok fazla miktarda görüş ifade ediliyor. Henüz tam bilinmeyen, bilim insanlarının net ortaya koymadığı konularda işte virüsün kaynağı, Gibi ne kadar yayılabileceği, belirsizlik var her alanda. Belirsizlik olduğu zaman da tabii fikir üretmek daha fazla olabiliyor. Uluslararası otoriteler olarak da bilim kuruluşlarını, ciddi saygın bilim kuruluşlarını izlemeleri çok önemli. Vatandaş bol bol elini yıkayacak. Şu anda aslında virüs gelmedi Türkiye'ye. Halen yine tekrar <laughs> edersek hep söylüyoruz. Şu an koronavirüs Türkiye'de yok. Bizim mücadele ettiğimiz diğer virüsler ama mücadele yolları aynı, ortak. El yıkama çok önemli. Neden önemli? Çünkü çevremizde kontrol edemeyeceğimiz birçok cansız nesneler var. Onların üzerinde virüsler vesaire olabilir. Bunu kesmenin en önemli yolu el yıkamaktır. Onun dışında hasta olduğumuzda duyarlı olacağız. Kendimize ve çevremize dikkat edeceğiz. Bu şekilde atlatmak gerekecek.